Enginer, Jeoloji Mühendisliği Odası Güney Marmara Şube Yönetim Kurulu Başkanı. İşte iki bin sekizden beri e, akademik odalarda Jeoloji Mühendisliği Odası'nda görev almaktayım. E, yeni e, seçim var. E, önümüzdeki cumartesi, pazar günü kongremiz var. Onda da seçilirsek sekizinci döneme doğru devam eden bir akademik oda faaliyetlerimiz bulunmakta. İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği yüksek lisans olarak mezun oldum. Halen Bursa'da çalışmaktayım. Bursa depremi hazır mı? Yani bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine bakarsanız bazı şeyler yapıldı ama Bursa'yı bekleyen olması muhtemel depremlere karşılık Bursa güvenli bir şehir midir? Yani herkes bugün bir deprem olursa evinde güvenli bir şekilde oturabilir mi derseniz bu sorunun cevabı kesinlikle hazır değil. Yani güvenli bir şekilde oturamaz. E biliyorsunuz Bursa'da üç büyüklüğünde bir deprem olduğu zaman e, halkımız genellikle şöyle der, alttan vurdu. Değil mi? Yani üç büyüklüğünde bir deprem olduğu zaman bizi alttan vurdu. Niye? Çünkü İstanbul'a benzemiyor Bursa. Bursa'nın, İstanbul'un depremi, İstanbul'u etkileyecek deprem Marmara Denizi'nin içerisinde oluyor. Ama e, Bursa etkileyecek depremlerin üç ana fay hattı üzerinde olmakta. Bunlardan bir tanesi tam, hatta iki tanesi, bir tanesi İznik'ten, Mudanya'dan ve Gemlik'ten geçen fay hattı. Bir tanesi de Bursa'nın tam merkezinden geçen işte bin sekiz yüz elli beş depremi oluşturan fay hattı üzerinde bulunmakta Bursa. Dolayısıyla bu iki tane fay hattı tam şehir yerleşim yerinin altında bulunmakta. Normalde mesela İstanbul'u bekleyen e, depremin oluşacağı yerde üç büyüklüğünde bir deprem olsa İstanbul hiç bunu hissetmez bile. Sadece aletler kaydeder. Ama biz üç büyüklüğündeki bir depremde bile işte insanlar panik yapabiliyor, dışarı çıkabiliyor, evleri boşaltabiliyor. Dolayısıyla biz üç büyüklüğünde bir depremde hisseden, altı büyüklüğünde, yedi büyüklüğündeki bir depremde hasar verebilecek durumda olan bir yerleşim yerine sahip iliz. Depremsellik anlamında Bursa, hatta bunu biraz daha geliştirelim, doğal afetler anlamında hazır mıyız derseniz maalesef hazır değiliz. Bir şeyler yapıldı, doksan dokuza göre bir şeyler yapıldı ama yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Mesela ne yeterli değil? Hala Bursa'nın planlama anayasasında bir bölü yüz binlik planda doğal afetler yok, deprem yok mesela. E niye? Çünkü bir bölü yüz binlik onaylanmış yüz binlik planımız bizim doksan sekiz yılında yapılmıştı. doksan dokuz depreminden önceydi. Dolayısıyla Bursa'nın, Türkiye'nin gündemine deprem olayı girmemişti. Biliyorsunuz işte yapı denetim kanunları, işte demirin standardının, beton standardının değişmesi, zemin etütlerinin yapılması, bölgesel bazda ve e, parsel bazda etütlerin yapılması doksan dokuz depreminden sonra gündeme geldi. iki bin bir yılındaki, e, iki bin on bir yılındaki deprem de bunu biraz daha e, öneminin üzerinde vurgu yaptı ve Türkiye depreme hazırlanmaya başladı ama kesinlikle yeterli değil. yüz binlik planlarımız bizim kesinlikle revize edilmesi lazım Bursa ilinin. Çünkü zaten iki bin yirmi yılına hitap ediyordu. iki bin kırk yılı bir çevre düzeni planı hazırlandı fakat bu hala onaylanmadı. Bunun acilen onaylanması lazım. E, bir bölü binlik planlara geldiğimiz zaman bir bölü binlik planlarda biz şu anda e, deprem olayını yok sayıyoruz.
Yani bakanlığın haritasında bir e, resmi kurumlar haritasında baktığınız zaman e, binaları parsel bazında yap, yapılırken e, değerlerini aldığımız e, aktif fay hatları haritası maalesef Bursa'nın bir bölü binlik planlarında yok sayılıyor. Yani bugün siz kalkıp bir fay hattı üzerinde aktif, bakanlığın açıkladığı aktif fay hattı üzerinde bir bina yapmanıza maalesef bir sakınca yok. Onun için ne yapmamız lazım? bir bölü binlik planlarımızı doğal afetler anlamında yeniden gözden geçirmemiz lazım. Tabii bunu yaparken taşkın olaylarına dikkat etmemiz lazım ki Bursa bu konuda geçen yıl can kaybına, yani altı tane vatandaşımız canını kaybetmesinin kaybeden bir olay yaşadı. E, heyelan olayı. Bursa'nın her sene aşağı yukarı bir defa gündemine gelen heyelan olayları da bir bölü birlik planlarda yeniden değerlendirilmeli ve bunlara göre plan yapılmalı. Ama maalesef biz şimdi ne yapıyoruz? Bir heyelan olduğu zaman bölgede o bölgeye üzerine bütün devlet olarak gidiyoruz. Bütün belediyeler, bütün resmi kurumlar gidiyor. İşte Molla Arap'ta olan deprem gibi vatandaşlarımız evlerini boşaltmak durumunda kalıyor. Biz halbuki bunu eğer çalışmış olsaydık, bu bölgedeki eski bir heyelanın olduğunu bilseydik, burada bir yapılaşma yasağı getirmiş olsaydık, bu olay bize ancak bir doğa olayı gibi gelirdi. Dolayısıyla gerek heyelan anlamında, gerek taşkın anlamında, gerekse depremsellik anlamında Bursa hazır değil. yüz binlik planlarda yeniden revize etmemiz lazım. bir bölü binlik planları revize etmemiz lazım. Yapı denetim kanunu revize etmemiz lazım. Denetleme sistemini mutlaka belediyenin denetleme, resmi kurumun denetlemesini yeniden gözden geçirmemiz lazım. Yani bir cümleyle özetleyin derseniz Bursa'da depreme hazır değil. Depreme hazırlanması için mutlaka planlama ve denetleme sisteminin faaliyete geçirilmesi lazım ki bunlar da her biri başlı başına önemli konular. Bursa depremsellik ve doğal afetler anlamında kesinlikle planlama anlamında masa yatırılmalı ve yeniden planlanmalı. İnternete girdiğiniz zaman işte bir deprem olduğu zaman toplanma alanının nerede olduğu belli. Yani herkes bugün internete girdiği zaman hangi yerde toplanabileceği belli. E, şeylerle ilgili ne bileyim deprem olduktan sonra kurtarma ekipleriyle ilgili Bursa gayet e, ileri seviyede. E, bununla, bu konuyla ilgili hazırlıklarımız var. Acil eylem planı için öncelikle bizim e, yerleşim yerinin planlanmasından bahsediyorsak böyle bir planımız maalesef yok. Dolayısıyla biz e, şeyi bile, bilebiliyoruz. E, deprem olduktan sonra nasıl müdahale edebileceğimizi biliyoruz. İşte nerede toplanacağımızı bilebiliyoruz. Yani biraz da eğitimle beraber bunlar daha da güzel hale gelebilir. Ama şunu unutmamak lazım. Bakın e, İzmir'de birkaç tane bina e, göçtü. Türkiye oraya geldi. Binaların, göçen binaların sayısı yirmi değildi, otuz değildi. Bir deprem olduğu zaman, yani bin sekiz yüz elli beş depreminde eğer Bursa yaşarsa veya bin yedi yüz altmış altı bin beş yüz dokuz depreminde İstanbul yaşarsa orada oluşabilecek hasarlı bina sayısı ve bundan etkilenecek insan sayısını göz önüne aldığımızda binleri tekabül ediyor. İşte buna hazır mıyız diye sorarsanız almamız gerekli daha çok yol var. Şimdi toplanma alanı derken sadece böyle açık bir meydan anlamında değil tabii. Bu acil toplanma alanı olarak ben bunu söylüyorum. Var yani Bursa'da var ama Şimdi toplandık. İnsanların su ihtiyacı olacak, lavabo ihtiyacı olacak değil mi? Bunlarla ilgili daha planlarda mesela bayağı bir problemler var. Yani yeniden yatırılması lazım masaya. Doğal afet anlamında değerlendirilmesi lazım. Tamam. Şimdi mesela e, Japonya'da bir deprem olduğu zaman yedi büyüklüğünde bir deprem olsa yedi büyüklüğündeki deprem insanlar ne yapıyor? Sallanma devam ediyor. Oradaki depremlerin süresi de uzun oluyor. Mesela bir dakika, bir buçuk dakika böyle masanın etrafında tutunabiliyorlar. İşte gerekli önlemleri alarak. İsterseniz onları deprem sırasında yapılması gerekenler kısmını konuşursak onu biraz daha açabiliriz. Yani insanlar buldukları yerde bir dakika deprem geçinceye kadar bekliyorlar ve sonra işlere devam edebiliyor. Niye? Çünkü onlar o büyüklükteki depreme hazırlar. Ama biz hazır değiliz. Bakın üç büyüklüğündeki bir deprem olmuş olsa şimdi şu hemen yanımızdan geçen fay hattında inanın hepimiz bir panik havası yaşarız. Bir belediyede ben toplantı halindeydik. Konu depremdi. E, komisyonlar toplandı. Hep beraber ben de o toplantıdaydım. Bir deprem oldu. İnanın o binada hiç kimse kalmadı. Herkes birbirini yani panik yaptı. Ya eğer daha kalabalık olsaydı merdivenlerde başka türlü hasarlar, deprem hasarı olmasa da paniklemenin etkisiyle bir hasar görür hale gelmiş. Tam deprem şey toplantı esasında bir deprem olduğu zaman. Çünkü biz hazır değiliz. Yani bakın benim iki tane evim var. Bir tane Bursa'da var, bir tane de Orhaneli'de var. Şimdi deprem olsa Orhaneli'de ben hiç evimden çıkmam. Çünkü onun zeminini ben yaptım çünkü yapımından mühendislik hizmeti almış bir bina. Ama Bursa'daki evimizi daha önceden almıştık ve depreme, depremden önce yapılmış bir binaydı. E bu çok depreme hazır diye söyleyemem. Çünkü beton standardı değişti. Söylediğimiz gibi demir standardı değişti. Zemin etütleri yapıldı. Bina zemin uyumu sağ, sağlandı. Yani doksan dokuzdan sonra yapılan binalarda. Ama biraz önce hani demiştim ya, iki cümlede ben size bir cümlede bunu izah ederken planlama ve denetim demiştim, biliyorsunuz değil mi? Marmara Denizi içerisinde olan depremde biliyorsunuz İstanbul'da okullar hasar görmüştü. Hatırlıyor musun o depremi? Oradaki yapılan birçok binalar doksan dokuzdan sonra yapılan binalardı. Dolayısıyla bizim denetleme sisteminin yeniden denetlenilmesi lazım. Yani eğer biz bu denetleme sistemini düzenlemezsek, planları yeniden revize etmezsek, fay hatları üzerine binalar yaparsak, şimdi biliyorsun depremler aynı zamanda heyelanları da tetikleyebiliyor. Dolayısıyla yeni heyelanlar oluşmasını göz önüne alınırsak biz kendi ellerimizle yeniden kentsel dönüşüme ihtiyaç duyan yerler yapmış oluruz. Biliyorsunuz kentsel dönüşüm de bu sadece depremlerle ilgili, yani doğal afetlerle ilgili çıkan bir dönüşümdü. Ama maalesef ne yaptık biz bunu? Ee, işte binaları yenileme, kat fazlasını alma gibi böyle kentsel dönüşümden ayrılıp nasıl kar ederizin kaygısı içerisine düştük.
Yani e, biz eğer mühendislik hizmeti almış bir bina yaparsak, mühendislik hizmetlerini dikkate alan bir planlama yaparsak, biz de Japonlar gibi bir deprem olduğu zaman binamızda otururuz, deprem geçtiği zaman çalışmamıza devam eder hale gelmemiz lazım. İşte bu bizim yaptığımız bütün gayretlerde böyle güvenli bir şeyin oluşması için gayretlerimiz bunlardır. Konya'da mesela bir bina göçtü, oraya her şey gidebildi. Ama bakın bin sekiz yüz elli beşte Bursa'da olan depremde yani bin civarında vatandaşın e, hayatını kaybetti. O zamanki e, Bursa'dan bahsediyorum. O zamanki Bursa'da bin civarında vatandaşımız e, hayatını kaybetti. Ulu Cami'nin kubbeleri yıkıldı, kapalı çarşı yıkıldı. O hatta bu hat üzerinde birçok binalar yıkıldı ve o zamanki Bursa'nın yerleşim yerleri güvenli sağlam zemin dediğimiz zemin üzerinde yapıldı ve bunların tamamı bir ve iki katlı binalar. Osman Gazi Hazretleri'nin türbesi bir katlı bina değil mi? Onun hasar gördüğünü oradaki şeyde görürsünüz. Şimdi böyle bir ortamda e, deprem oluyor ve bin civarında vatandaşımız gidiyor. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman e, sıvılaşma alanlarında kontrolsüz yapılan binaları göz önüne aldığımızda yani yüzlerce binanın hasar göreceğini ve ülke ekonomisiyle ilgili ciddi e, sakıncalar doğurabileceğini e, göz önüne düşünebiliriz. Ama biz büyük bir milletiz. Gene orada yardımlaşmayla çıkarız diye düşünüyorum. Ama deprem öncesi yapılacak bir liralık masraf, deprem sonrası yapılacak yedi liralık masrafı engelliyor. Dolayısıyla biz bunu yedide bir e, planlarla, projelerle biz bu işi yaparsak, yani bakın bugün bir karar versek bugün hepsini uygulamak durumunda değiliz. Her şeyde var. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planlarımızın olması lazım. Yarın yapacağımız şeyler var. İşte orta bir yıl içerisinde yapacağımız şeyler var, on yıl içerisinde yapacağımız şeyler var. Mesela hemen yapılmamız gereken şeyler. Fay hattının üzerine bina yapılmaz. Yapılmaz. Elektrik hattının altına niye bina yapmıyorsun? Çünkü oradaki elektrik akımından insanlar sağlık açısından zarar görmesin diye. Ya fay hattının üzerine bir bina yaparsan en fazla etkileşecek olan yer burası. Mimar, e, inşaat projesi yapılırken, bakın tasarım yapılırken daha doğrusu bir fay hattına ne kadar uzakta, uzaklığı dikkate alınır. O fay hattından çıkabilecek enerjinin büyüklüğü dikkate alınır. Sen bunları dikkate al, bir bina yaparken dikkate alıyorsun ama bir bütün şehri yaparken bunları dikkate almak mecburiyetindesin. Eğer biz bunları dikkate almazsak deprem bizi kendisi uyandıracak. Biz uyanmamız lazım deprem olmadan. Çok kısaca böyle söyleyebilirim. Yani İstanbul'da oluşabilecek bir deprem çok kötü sonuçlar doğurabilir ki büyüklüğü yedi nokta altı büyüklüğüne kadar olan bir deprem biliyorsunuz e, yani bir derece büyüdüğü zaman otuz üç katı enerji fazla çıkıyor. Dolayısıyla enerjinin büyüklüğünü bir düşünün. E, Yani Bursa'da olan bin sekiz yüz elli beş deprem büyüklüğü ile ilgili net bir çalışma yok ama yedi büyüklüğü civarında bir deprem. Yani şu dem-, bu demektir ki Bursa yedi büyüklüğünde bir depreme hazırlanmalı. Şimdi Türkiye'deki depremleri oluşturan e, özetlersek dört tane sistem var. Bir tanesi Kuzey Anadolu fay hattının e, üzerindeki Kuzey Anadolu fay hattının hareketleri neticesinde e, oluşan depremler. İşte Marmara Denizi içerisinde beklediğimiz, işte Marmara depremi olarak adlandırılan, yanlış olarak İstanbul depremi diyerek de beklenen İstanbul depremi diye adlandırılan o fay hattı üzerinde oluşan depremler. Bir tanesi Doğu Anadolu fay hattı, biliyorsunuz orada da büyük depremler oluşabiliyor. Oradan gelip e, Akdeniz'e doğru e, inen bir Doğu Anadolu fay hattı var orada. Bu ikinci sistem. Üçüncü sistemde Ege bölgesindeki açılmalar, işte coğrafya derslerinde gördüğümüz Ters Graben sistemleri var. O, o kuzey-güney yönlü yıllık üç santimetre civarında Ege bölgesinde bir açılma var. Orada Türkiye'nin en çok depremlerin olduğu bölge burası. İşte büyüklükleri yaklaşık altı, altı buçuk büyüklüğünde bir depremler oluşuyor. Tabii tarihte nadir de olsa yedi büyüklüğündeki depremler o bölgede de oluşmuş ama sayı olarak en fazla Ege bölgesi depremler oluşur. Fakat e, üzerinde durulması gerektiği, işte bugün e, olan deprem gibi Ege bölgesinde iki tane yayımız var bizim, tamam mı? Asıl e, büyük depremlerin oluşabileceği, tsunami oluşturabilecek bir bölgemiz bizim burası. Buradaki e, oluşabilecek deprem her ne kadar e, yerleşim yerlerine işte yüz kilometre civarında uzaklıkta olsa da ki Kıbrıs'a daha yakın bunlar. Kıbrıs'ın hemen güneyinden geçen işte e, şeyden Hatay İskenderun tarafından denize girip Kıbrıs'ın hemen güneyinden geçen bir yayımız var. Bu bölgede oluşabilecek depremler yedi büyüklüğün üzerine bir deprem üretme potansiyeli var. Aynı zamanda burada oluşacak depremlerin derinlikleri daha fazla. Daha fazla olduğu için de daha geniş alanda etkileşim yapabiliyorlar. Aynı zamanda bunlar tsunami etkisi oluşturabiliyorlar. Tarihsel dönemlere baktığımız zaman Ege'de oluşan depremlerin tsunami etkilerini biz e, jeolojik çalışmalarda görebiliyoruz. Dolayısıyla Ege bölgesi oluşan bu deprem bugün için tsunami oluşturmadı ama o Akdeniz ve Ege bölgesi için tsunami uyarılarını da yapıp ona göre de yapılaşmayı, yani planlamayı da ona göre yapmak lazım diye düşünüyorum. Bu bölgede olan deprem beklenen, yani beklenen, e, umulan bir deprem. Anormal bir olay yok yani. Marmara Denizi'ndeki olan dalma batma zonu ile ilgili bir e, tsunami oluşturabiliyor. E, Marmara Denizi'ndeki oluşabilecek bir depremde de tsunami oluşma ihtimali var. Bu depremin birinci etkisi değil, deprem etkisiyle oluşabilecek e, heyelanlar neticesinde kitle hareketleri ve e, bunun etkisi oluşabilecek tsunamiler e, bekleniyor. E, İstanbul'da yapılan çalışmalarda özellikle Şükrü Ersoy, Profesör Doktor Şükrü Ersoy benim de kendisi hocam olur. Onun yaptığı çalışmalarla ki e, Tsunami'de Sörf denen bir kitap var. Bunu net bir şekilde anlat, anlatılıyor ki İstanbul'da ve e, e, tsunami'nin izleri var. Böyle e, heyelan neticesinde oluşabilecek tsunami'nin bizim Marmara Denizi'nin bütün kenarlarını etkilenmesi beklenmekte.